Evet, şimdi önce Rize'ye gidiyoruz. Sonra oradan Batum'a geçeceğiz. Tüm bu çileyi niye çekiyoruz? <laughs> Telefon almak için. Stres simgesi. Kesinlikle stres simgesi bu. Birazdan kalkacağız. İlk defa iki saat uçacağım. Rize'ye geldik. Geldiğimiz şundan belli bence. Tam, tam şundan. Tam şu. Nasıl yapabilirim? Şimdi buradan da Batum'a geçeceğiz. Yani otobüse geçecektik ama araba kiraladık ondan sonra. Araba kiralayınca çok çok daha mantıklıya geldi. Çünkü zaten beş kişi falanız. Şimdi birazdan gideceğiz.
Vallahi iPhone sınır kapısı. Başka bir şey değil. iPhone sınır kapısı yani.
Saat on civarları falan. Şimdi geldik Vezne telefona. Ve burada gerçekten bir sıra var. Yani tam anlamıyla iPhone sırası.
Tamam, buradan alacağız herhalde.
Harç pulu yüz elli T L.
Hı hı. Gel bakalım.
Harç pulları.
Yo.
Yok bizimkilerden.
Aydın.
Harç pullarını aldık. Şimdi formu dolduruyoruz. Bu da değil. Kalemin mantığı ne kadar değişik.
Çalmasınlar diye.
Ama sen de ben bununla kavga edebiliriz. Önce soyadı değil mi?
Giriş tarihi. Bugün kaçı?
otuzu şu an hala.
sıfır bir on iki. Yani otuz
Adı Aslı. T C.
otuz on iki değil mi?
Çift sıfır.
on iki iki bin yirmi iki.
Ay.
Böyle yazılıyor değil mi? sıfır bir on iki tabii.
Bakayım. Tabii tabii.
otuz on iki. Abi burada form dolduruyorsun. Ad soyad T C. Pulunu aldın mı? Şuradan pul al önce.
Cinsiyet kız. Doğum tarihini doldurdun mu?
Cinsiyet.
Giriş çıkış yazmayın.
Girişi yazacağız ya.
Öyle yazmamış ama orada yazmayın.
Şimdi.
Giriş çıkışı yazmıyorsunuz.
He.
Onlar kendi yapıyor, doldurmuyorsunuz.
Tamam.
Doğum tarihini ne köşeye yazdınız? Çok küçük.
Doğum tarihini de yazmıyorsun. Orada bak şey var. Gösteriyor.
Tamam yazma o zaman. Yenisini yaz.
Yo tamam bu kadar. Ne dolduruyoruz o zaman biz?
elli dört sekiz yüz doksan bu kadar.
İyi.
Cinsiyet.
Formu da doldurduk.
Erkek.
Kağıdı şöyle bırakıyorum.
Tamam.
Şuna T C'n yazıyor.
Onu ver bana.
Okey.
Pulun bir tanesini versene bana.
Pullarınız. Buyurun.
Teşekkür.
Bu da Kaan'ın. Bu da benim. Bunu da ana olarak alsam veriyorlar vermiyor.
Telefonunu alacak mısın?
<laughs> Şimdi Free Shop'tan bir şeyler alacağız ama ödemeyi nasıl yapacağımıza bakmamız gerekiyor. Geçiş yaptık.
Bu yirmi lira.
Gel. Çok az. Yani gerçekten inanılmaz az. Alkolik olup mu çıksa parfümler de var bayağı. Ama bunların ne olduğunu <clears throat> ve nasıl olduğunu anlamam mümkün değil.
Viski.
Sana viski mi kaybettim? Viski hangisi?
Baktığımız işte. <laughs> Dur bakacağız şimdi. on beş euro.
Rakılar da var. Rakılar yirmi euroya düşmüş. Çarp. Çarpamıyorum. <laughs> Girişteki Free Shop'tan bir şeyler aldık ama sonra dediler ki çıkıştakinden alın. Yani mantık olarak yol mu uzun? Taşımayın boşuna dedi.
Hem taşımayın hem de şey. E, buradan bir, işte bir litre şampanya alabiliyorsun. Oradan iki tane alabilirsin sen. Bir renk, bir farklı renk alabilirsin.
Bir mor bir pembe. Olabilir.
Shop şeyde gümrükte içeride. Free Shop burada yok.
Dışarıda da var dediler.
Burada yok. Başka bir yer.
Çıkışta var dediler ama.
Gümrükte var o orta şeyde sınırda. O Türk taraf geçiyor ya, Türkiye taraf. Onda orada var şey duty free.
Tamam, teşekkürler. Peki o zaman. Neyse gidiyoruz. Çıkıştaki Free Shop'tan almaya gidiyoruz. Yanlış tavsiye, çıkıştaki Free Shop'a gitmeyi. Anlaşıldı.
Tamam geç.
Teşekkürler.
Buradan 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 buradan.
Baba sorry. Nereden nereye gireceğim hiçbir bilgim yok resmen. Arkadaşlar ne kadar değişik ya. O kapıdan oraya gir, bu kapıdan buraya gir. Hani şey dedikleri bence çok doğruymuş. Gümrük kapısı mı? Gerçekten yani bazı konularda zorlayınca gümrük kapısı mı diyeceğim artık yani. Nedir ya? Çile. Çıkıştaki olan Free Shop çok daha güzel. Ama buradan da ne alacağız acaba? Bu benim istediğim miydi? İstediğimi de bulamıyorum ki şimdi. iki, üç, dört, beş iş yaptık.
Ne yapacağım?
Burada daha çok seçenek var.
seksen üç kaç para yapıyor?
Ne?
seksen üçü çarpalım.
Neyle neyi?
Euro'yu.
seksenle kaç? Ay Oreo'nun nesi bu? Çok güzel. Cookie case. Cookie case. Bu ne acaba? Bayılırım böyle meyveli şeyler. Şey mi? Bunun küçüğü var hani ağzımıza attığımız.
Bu iki euro. Çok güzel. Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Minnak. Ne kadar? on iki euro. on iki euro ne kadar? Bizim paraya çok para. Bu arada biz bu dün Batum'dan telefon al... Ay, ay ne kadar güzel. Dün biz Batum'dan telefon, yani şöyle yaptık aslında, biz Türkiye'den telefonu aldık. Ondan sonra Batum'a sadece giriş çıkış yapıp yurt dışı çıkışı olsun. Hani E-Devlet'ten kaydını yapalım istedik. Kayıt evresini bu sefer şeyde paylaşırım. Telefonu nasıl aldığım vlogunda paylaşırım. Onu ya paylaşmışımdır zaten ya da paylaşacağımdır. Orada paylaşırım. Ee, Batum nasıldı? Yani giriş çıkış çok çok zor değildi ama yine de çok zorladığı zamanlar da oldu. Şu an telefonum kapalı. on iki saat içerisinde falan açılacağı söyleniyor. Umarım açılır. Yani arkadaşlarımınki de daha açılmadı ama beklemedeyiz. Yani benim iki gündür falan hattım yok. Aslında hattın olmaması mükemmel bir <laughs> duyguymuş. Gerçekten böyle burada yaşayanları şu an anlayabiliyorum. Burada böyle sessiz sakin yaşamak efsane. Ama galiba biz buna sadece yani maksimum bir ay falan dayanabiliriz. Evet arkadaşlar, son dakika Free Shop'tan alabildiklerimiz, biliyorsunuz ki orada bir sıkıntı <laughs> yaşadık. Bir sondakine gidin dediler, bir öncekine gidin falan dediler. O bayağı bir problem oldu. Şimdi bu şampanyamız. Yakında hala oluyorum. <laughs> Yeğenim doğduğu gün bunu patlatmayı düşünüyorum. Kesin annemler de böyle <laughs> düşünüyordur ama. Sonra bu şeker, bu inanılmaz tadı olan bir şeker. bir nokta sekiz euro falandı. Şöyle içini göstereyim açabilirsem. Dayanamadım. Bayağı bir yedim zaten şeyden beri. <coughs> Ay, o değil, o kadar soğuktu ki dönüşte hasta olduk zaten. Bunu da yılbaşından beri yiyorum. Ama böyle az yiyeyim diyorum. Hemen bitmesin. Bu çikolata anneciğime götüreceğim. Çikolataya bayılır çünkü herhalde bunu bir, bir ay falan yer. Bunu da dayanamadım, yedim. Yani böyle bir tat olamaz ya. Bir parçasını yiyorsunuz ve şeker olarak tamamen tatmin oluyorsunuz. Çok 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 güzel. Daha sonra bu sigaralar. Sigara kullanmayan birisiyim ama etrafıma vermek için falan ondan sonra bunları şey yaptım. Aldım. Şu açık, buradan size göstereyim. Bu sigaranın şöyle bir özelliği var. Bu hepsi farklı aromalarda. Ondan sonra işte patlatıyorsunuz. Hangisi denk gelirse o aromayı içmiş oluyorsunuz. Bunlar da mentollü olanlar. Bu da böğürtlenli olanlar. Bunlar da prolar. Sanırım ben bunları abime vereceğim. <laughs> Yani şimdi şöyle baktığınızda burada ne var diye düşünüyorsunuz ama bu kadarcık şey ne kadar yaptı? bin beş yüz geçti. Tabii. Gerçi düşünüyorum yani Türkiye'de de bunları aldığınızda zaten yine öyle bir şey olacak herhalde.
Bu arada bence free shop'ların güzelliği şu ki paranızı dönüştürmenize gerek yok. Temassız kartınızdan çekiyorlar. Yani mesela ne kadar lari tutmuştu? Altı kere yedi yok değil. yüz altmış lari mi tutmuştu? Ama o da aza denk geliyor. Hatırlamıyorum. Eğer fişini bulursam ondan sonra koyacağım. Bir lariye denk geliyor ve onu dönüştürüp kendisi çekiyor. Yani hiç uğraşmanıza gerek yok. Fişini buldum. Ama bu şöyle, burada Jack Daniels'da vardı ondan sonra. <laughs> Bu arada girdiğimiz iddiada ben dedim ki bu sefer dedim uçağı güzel indirecekler dedim ondan sonra. Arkadaşım dedi ki hayır, yine güzel indirmeleri mümkün değil falan filan. Ondan sonra anlık olarak böyle elim yukarıdayken iddiaya girdik ve ben viski kaybettim. <laughs> O yüzden viski aldım. Söz verirken ayağım havadaydı.
Bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız.
Allah hiç olur mu?
Başüstü dolaplarını açarken.
Ne oldu?
Burada mesela buna yirmi iki euro falan yazıyor. Aslında yani şu fiyatlar gerçekten çok az gibi gözüküyor ama işte maalesef bizim paramızda yirmiye çarpıyoruz. Şöyle. Bu yüz altmışmış. Tabii hepsini aynı yerden almadık yani. Değişen şeyler var. Evet arkadaşlar, artık dönüyoruz. Burada yazıyor mu? Aynen. Rize Artvin'den ondan sonra telefonumuzu aldık. Şurada e, şey vardı, çay bardağı vardı <laughs> ama pili bitmiş benim gibi. Bu arada beş bin liraya aldım telefonum. Yani tabii beş bin lira değil ama ben sadece ek olarak beş bin lira verip <laughs> aldım. Detaylar için bana yazabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Oh! <laughs>